Vahap Başkan geldi. Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyim, gayet iyiyim.
Sizi şöyle yanıma alayım mı?
Tamam.
Yayındayız şu anda zaten.
Evet, evet.
Ne var ne yok?
Gayet iyi.
Hayırlı olsun.
Gördüğünüz gibi e, Mersin için çok teşekkür ediyorum. E, güzel bir gün. Hem bugün Mersin'in e, kurtuluş e, yüzüncü bir asır. Önemli e, bir süreç ve bizim için e, çok değerli. Aslında ülke için bu bölgede e, Fransız işgalcilerinin kovulması e, çok önemli bir tarih ama onun öncesi var. E, Ulusal Kurtuluş Savaşı. Aslında burada da e, bir e, tarihte belki çok konuşulmayan, bilinmeyen bir olayı söylemek istiyorum. Hani e, bağımsızlık mücadelesi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz ile başladı e, diye anılır, bilinir. E, ama beş Kasım bin dokuz yüz on sekiz, yani yaklaşık altı ay önce, altı buçuk ay önce Mustafa Kemal Atatürk buraya geliyor. Hemen şurada beş yüz metre ileride Karamancılar Konağı var. Şu anda Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak oranın restorasyonunu yapıyoruz. Çok nefis bir bina olacak. İnşallah bitirdiğimiz zaman görme fırsatınız da olur. Orada eşrafı, ahaliyi topluyor. Diyor ki e, bin dokuz yüz on sekiz tabii Mondros Mütarekesi ve e, ordu dağılmış. Ordunun silahlarını diyor dağlara, Torosların eteklerindeki köylere, vatandaşa diyor dağıtın diyor. Biz burada diyor halkımızla, yani o milis güçlerle, Kuvayi Milliye ile, e, çete savaşlarıyla Fransızlara karşı kendimizi e, savunma ihtiyacı duyacağız. Nitekim orada aslında e, ateşleniyor.
Evet.
Yani orada o milli mücadele orada ateşleniyor.
Evet. Bugün sergiyi de gezdik. Çok güzel bir sergi olmuş.
Güzel, evet, gerçekten.
Elinize sağlık. Ee, o da ne kadar açık kalacak?
Dokuzuna kadar açık kalacak. Yedi gün açık kalacak. Dün açılış.
Şimdi Va- Vahap Bey, herhalde her meydanda bir miting yapacaksınız. Bir C H P mitingi. Her iki ayda, her ay neredeyse. <laughs> Bu kadar sık olmasına insan şaşırıyor.
Bakın burada e, insanlar çok aydınlık yüzü, çok modern, çok çalışkan. E, Mersin çok farklı bir yer, çok farklı bir kültür mozaiği, doğudan batıya, kuzeyden Orta Anadolu her insan var. Bir de geçici koruma altındaki Suriyeliler var. dört yüz bin az bir rakam değil.
Şimdi bu meydanı size vermemişler miydi vali?
Şöyle o zaman o zaman e, tabii ki e, partimizin mitingiydi.
Kaçırdı gibi biraz sanki.
Gerekçe olarak da onu sundular. Ama daha önce burada tam da bu meydanda, e, tam da bu şekilde kurulu bir sahnede Sayın Cumhurbaşkanı halka hitap etti. Bir e, açılış programı adı altında aslında bir miting oldu.
Bu sefer nasıl verdiler?
Gerekçe gösterdiler, e, vermediler. Şu anda tabii biz de açılış yapıyoruz. Dolayısıyla tarih tekerrür etti. Biz de talepte bulunduk ve talebimizi, e, daha doğrusu talep etmedik. E, yanlış bir cümle kurdum. Bu alan zaten Mersin Belediyesi'nin alanı. Burası bizim alanımız. Biz burada bir açılış programladık. Lütfen gerekli tedbirleri alın E, şeklinde bir müracaatımız oldu. Onlar da gerekeni yaptılar.
Şimdi sizin konuşmayı dinledim. Dediniz ki ya biz yani bir yandan çalışıyoruz, uğraşıyoruz ama bir sürü şeyi de yapmıyorlar. Havalimanı bitmiyor, otoyol bitmiyor. Bitmiyor mu? Kaç yıldır sürüyor havalimanı?
Tabii doğru. Ben e, havalimanının temelinin atıldığında milletvekiliydim. iki bin on üç yılıydı. Şu ana kadar bitmedi. Bir sahil bandı projesi var. Yani konuşmam sınırlı olduğu için daha çok derdim var. <laughs> Anlatamadım o kürsüden. Bazı önemli projelerden bahsettim. iki bin yedi yılında milletvekili oldum. Oraya ilişkin bir yasal düzenlemede partimin aleyhine, daha doğrusu partimden farklı bir oy kullandım. Yeter ki o proje başlasın diye. Turizm Teşvik Kanunu'nda bir değişiklik olmuştu. O derece önemli bir proje gördük. Bakın iki bin sekiz yıl geçmiş.
Peki niye bit- C H P'li, C H P'li olduğunuz için bitirmiyorlar?
Hayır, yani bu bölge, bu bölge C H P'li değil. C, iki buçuk yıldır belediye başkanıydım. Daha önce M H P'li bir belediye başkanı var. Daha önce yine C H P'li bir belediye başkanı vardı. Konuşmamda da söyledim. Ee, hükümetlerin buraya pozitif ayrımcılık göstermesi gerekiyor. Bakın biz beşinci altıncı sırada vergi veriyoruz.
Ya Mersin Limanı var. Yani Türkiye'nin en büyük limanı Mersin Limanı.
Mersin, ya üretim var, tarım var, ticaret var, sanayi var, lojistik var, her şey var.
Çukurova var.
Burada yok yok. Görüyor musunuz? Bakın üç Ocak, şu ortama bir bakar mısınız? Şu insanlara, şu havaya, şu denize, şu yeşile. Burası muazzam bir yer. Huzur kenti. Bakın huzuru teneffüs ediyorsun.
Belki Vahap Bey yanlış müteahhit seçiyor olabilirler.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Siz bence müteahhiti değiştirseniz o ışık hızıyla biter, ödemeler gelir.
Yani hakikaten.
<laughs>
Bak o, e, çok doğru söylüyorsun. Havaalanı e, ihalesi yapıldı. Bir firma aldı. Firma iflas etti gitti. Bir başkası aldı. O da bıraktı. Kaçtı.
Ben, ben içime doğmuş biliyorum çünkü yani.
Bunu Ulaştırma Bakanlığı bünyesinde yapalım. Yani merkezi bütçeden. Ona da muvaffak olamadılar. Şimdi bir başka yüklenici firmaya verdiler. İnşallah yani bu yılın onuncu ayında, Ekim ayında biteceği söylenir. Bizim için çok iyi olacak Cüneyt Bey. Uluslararası ve kargo taşımacılığına uygun, bu çok önemli. Yani Almanya'dan, Çin'den, e, Kafkaslar'dan, Uzak Doğu'dan, Amerika'dan direkt buraya uçuş yapabileceksiniz. Bu buraya muazzam bir canlılık kazandıracak. Ticaretine, turizmine, Mersin tanınacak. Asıl ana konteyner limanı var.
Evet.
Bak buradan kaçırılmaya çalışılıyor. Ben de sürekli dile getiriyorum. on ikinci Kalkınma Planı'nda var. Ama on birde bunun adı Mersin'de bir e, ana konteyner limanı olarak geçiyor ibare. on ikinci Kalkınma Planı'nda Mersin'i çıkartmışlar Doğu Akdeniz'de. Bunu niye yaptılar? Acaba başka bir yere mi gidecek? Şimdi Mersin Limanı'nın genişleme çalışmaları var. Ben buna karşı çıkıyorum kentin belediye başkanı olarak. Aslında kentte birçok sivil toplum buna karşı çıkıyor. Çünkü kent, bak şurası Atatürk Parkı.
Evet.
Ee, burası eski Mersin. Liman orada, buraya doğru büyütmeye çalışıyorlar. Bu e, kentin estetiğine aykırı. E, gereksiz bir şey. Bunu anlatmaya çalışıyoruz ama e, lobilerin tesiriyle bu izni aldılar ama şu anda mahkemede yürütmeyi durdurma kararı verildi. Biz büyükşehir olarak e, yargıya gittik.
Müdahil olarak katılan kurumlar oldu. Baro gibi, Mühendisler Odası gibi. Ya Mersin'de e, enerji çok, Mersin'de potansiyel, zenginlik çok, dert de çok be kardeşim. Yani böyle de dertler.
Peki siz ekonomik krizden bahsettiniz bir yandan da. Hissediyor musunuz ekonomik kriz? Mesela bugün bu zamlar, zam yağmuruyla uyandık yeni yıla yani şeyde.
Olmaz olur mu?
Mesela burada da ekmek kuyrukları oluyor mu?
Olmaz olur mu? Oluyor. Bizim halk ekmek.
Siz nasıl bir yardımda? Çünkü bir yandan da diyorsunuz ki belediyecilik sadece kardeşim bina yapmak, yol yapmak değil. İnsanların kalbine giden, sofrasına giden yolu da şey yapmak. Ne yaptınız mesela?
Şimdi burada e, tabii pandemide ticaretin en az etkilendiği yer yine bur- bura oldu. Neden biliyor musunuz? Bura gıda üretiminin olduğu yer, gıda ticaretinin limanının olduğu yer ama halk e, ihtiyaç sahibi oldu. Yani hiç ihtiyacı olmayan insanlar ekmeğe muhtaç oldu. Bu önemliydi. Fakirleşti, dükkanını açamadı, iş yerini kapattı vesaire vesaire. Şimdi o ayrı bir e, dönemdi. Orayı ayrı değerlendirmek lazım. Şu anda içinde bulunduğumuz durum farklı. Her şey ekonomi e, işliyor. Yani fabrikalar çalışıyor, tarımsal üretim var, liman var, taşımacılık her şey var ama birdenbire sistem çöktü. Ne oldu? T L müthiş bir değer kaybetti. Sonra bir toparlanır gibi oldu. Ya böyle bir ekonomi olur mu? Ben iş dünyasından geliyorum. Yani yarın sabah kalkarken ne olacağını bilmediğiniz bir e, kurda siz nasıl ticaret yaparsınız, nasıl üretim yaparsınız? Hadi onu bir kenara bırak. Siz sabit gelirlisiniz. Bugün markete gidiyorsunuz, alıyorsunuz peyniri on birime. Ertesi gün on bir birim, bir hafta sonra gidiyorsunuz on üç birim. Veya da ekmeği alıyorsunuz bir T L'ye oluyor, bir buçuk T L oluyor, iki buçuk T L. Buraya buna e, dayanmak mümkün değil. Böyle bir atmosfer yaşanıyor. Burada da yaşanıyor. Halk ekmek bir T L'ye satış yapıyor ama şimdi yemek veriyoruz.
Bir de yemek mi veriyorsunuz? üç liraya üç kap mı?
üç liraya, e, üç liraya veriyoruz. Bir de bizim ücretsiz dağıttıklarımız evlerine kadar giden bize kayıtlı. Gerçekten e, ihtiyaç sahibi insanlar var. Yaşlı, hasta, onlar ayrı gidiyor. Bunlar geliyor. Bak insanlar gururludur. Yani şimdi bedava e, yemek için belki ekmek için o kuyruğa girmez. Emin olabilirsiniz. Ama paramı verip alıyorum diyor. Ucuz ekmek ya da üç liraya yemek diyor, kuyruğa giriyor. Biz e, bunları arttırdık. Kapasiteyi de arttırdık.
Evet, biraz sembolik olarak alıyorsunuz siz, yoksa şey olarak.
Tabii, tabii. Sembolik olarak mesela üniversite iki devlet üniversitemiz var. Üniversite kapılarında iki aydır orada biz e, öğrencilerimize yemek veriyoruz.
Evet.
üç T L. Çorba bedava. Çamaşır kafeler var. Orada çorba, kahve, çay var. Bedava. Bura üniversite kenti. elli bin öğrencimiz var.
Kılıçdaroğlu nasıl buldunuz? Bu sefer mi daha iyiydi, geçen sefer mi? Biraz böyle çok kendi güvenli gördüm bu sefer.
Güvenli. Her zaman iyi Sayın Genel Başkan. Ben iki bin yedide milletvekili olduğumda ilk çalışma fırsatım oldu. Gayet iyi çalışma prensiplerini bildiğim bir genel başkan. Kendine göre özellikleri olan, gerçekten çok da değerli özellikleri olan bir e, siyasetçi.
Performansı bu sefer mi daha iyiydi, geçen sefer mi? Biraz kendine güvenli gördüm bu sefer. Gayet böyle bir şey.
Aslında geçen geldiğimizde, yani miting yaptığımızda e, şehit olması bizi biraz e, yani geri adım attı. Tabii müzik yok, coşku yok. Kısa kesmek zorunda kaldık. E, kent bir acı yaşıyor. E, üzerinde bunun yüküyle biz o miting alanına gittik. Sayın Genel Başkan da öyle. Evet. Hepimiz etten kemikten asılız. Yani insanın etkilenmemesi mümkün değil ama burada daha rahat bir ortam vardı. Daha keyifli bir ortam vardı.
Meral Hanım'ın bir cümlesi çok e, şey. Diyor ki e, tencerenin götürmeyeceği hiçbir iktidar yoktur diyor. Kaynamayan tencere. Meral Hanım'ın performansı nasıl buldun?
O da iyi. Sayın Genel Başkan da iyiydi. İkisi de inanmış, öyle görülüyor. E, pozitif enerjileri var. Ben e, zaman zaman tabii görüşme e, imkanım oluyor. Görüşmek zorundayız. Birbirimize destek olmak zorundayız. Her ikisini de çok değerli, çok yeterli, çok birikimli görüyorum. Bir de elbette e, seçim sonrası da var. Bir de bu ülkeyi yönetmek var. Bu önemli. Çok önemli. Çünkü bir enkaz var ortada. Sadece ekonomide değil. Devlet sisteminde var, hukuk sisteminde var. Yani hukukun olmadığı yerde neyi konuşuyorsunuz? Yani bir kere bunları tekrar e, ihya etmek zorundasınız, tesis etmek zorundasınız. Birçok yapılacak iş var. E, güvenli liderlerle yolunuza devam etmek zorundasınız. Yani birileriyle ya da bir grupla ya da lobilerin etkilemeyeceği insanlar olmalı. Bu saatten sonra ülkesinden başka kafasında hiçbir düşüncesi olmayan, hiçbir problemi olmayan, bir açığı olmayan, bir beklentisi olmayan, e, egosu, hasletleri ya da e, ne bileyim yani kariyer ya da başka e, hırsları olmayan insanlarla yürümek lazım. Bu anlamda her iki lideri de hani kamil insan deriz ya, kamil siyasetçi olarak görüyorum.
İyi bir ikili olmuşlar. Ben de onu gördüm.
Evet, gayet iyi.
Ne zaman bitecek? Şimdi temeline geldik. Açılışına da gelelim.
Tabii üç buçuk yıl, e, üç buçuk yıl şöyle, bakın bu şudur tabii.
Söz mü üç buçuk yıl? Engel olmasın. Doğru müteahhite verdiniz mi?
Şöyle, müteahhit doğru, emin olabilirsiniz. Gördüm zaten açık ihaleydi, güçlü firmalar giriyor. Bir kere e, orada sorun yok. Bu işler, inşaat işleri bir para. İki güçlü ve işi bilen.
Finansı nereden buldunuz?
Şimdi şöyle, e, biz farklı alan, bakın e, tabii ki zor.
Bu dönem kredi almak kolay değil.
Daha önce bir e, İngiliz finans kurumundan buldum. Pahalı buldum, almadım. Şimdi almadığımı özürlüyorum. Şimdi farklı e, bono ihracı konumuz var. Sonda izinle ilgili Hazine Bakanlığı'nda evrak, Cumhurbaşkanlığındaydı, imzalandı, çıktı. Bu, bu süreçte devam edecek. Yani bir taraftan kaynak yaratırken bir taraftan inşaat devam edecek. Buluruz, hiç merak etmeyin. Yaparız, çalışıyoruz. İnanıyorum.
Vahap Bey, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.